O olmasaydı o olmazdı. O olmasaydı o olmazdı. Allah Allah ya. Yaratıcı kim?
Allah Celle Celaluhu.
Yaratan kim?
Allah Celle Celaluhu.
Allah Celle Celaluhu ya. Sen hiçbir şeyine söz geçirebiliyor musun? Belin tutmuyor, ayağın tutmuyor, elin tutmuyor ya, burnun tutmuyor. Sümüklerini affedersin buradan aşağı akıyor. Ona engel olamıyorsun. Allah'a meydan okuyorsun Allah'ın mülkünde. Allahu Teala estaizu billah izheb ila firavune innehu daga demedi mi Hazreti Musa'ya? Git o Firavun'a söyle benim mülkümde yiyip içip kudurmasın, azmasın. Azarsa yakalarım. Allahu Teala mühlet verir. Sonunda yakalar. Allahu Teala'nın yakalaması da kulun veya birbirini kovalayan çocukların yakalaması gibi olmaz. Yakaladım, ebeledim, sobeledim gibi olmaz. Allahu Teala ve la tahsebennallaha gafilen amma ya'meluz zalimun. Allah'ı gafil sanma. Zalimlerin yaptığı zulümden. Sen bir kanun koyuyorsun, sistem koyuyorsun. Buna uymazsan senin kelleni keserim, seni asarım, seni yok ederim. Sen kimsin ya? Öbür tarafta gösterirler sana. Müslüman kimi sevdiğine dikkat edecek. Üç günlük dünya için ahiretini berbat etme. Bu dünyadaki en sıkıntılı hayat yaşayan insan Müslüman olarak ölürse ahirette çok mutlu olacak. Ebedi bir hayat. Dünya imtihan yeri. Ya kim gitmiş de gelmiş? Zaten öyle bir şey olsa gelecekler de gelemiyorlar. Bırakmıyor Allah-u Teala. İnsanoğlu aslında o kadar yolculuk yapıyor ki sen artık bilmediğin bir sürü yolculuk yaptın arka planda. Babana gelmeden, annene gelmeden, dünyaya gelmeden bir sürü yolculuk yaptın. Hangisinden haberin var? Hangisini gördün? Hangisini biliyorsun? Hiçbirini bilmiyorsun. Bu dünyayı biliyorsun. Başka da bir şey bildiğin yok zaten. Sonrasında bilmen imkansız zaten bu dünya aklıyla. Bizim aklımız sadece burayı çözüyor. Gerisini çözemiyor ki. Yani kıymetli Müslümanlar, aklıma gelmişken unutmadan söyleyeyim. Estaizu billah ve sâbikûne levvelûn minel muhacirin vel ensâr vellezîne tebi'un bi ihsan radıyallahu anhum ve radu anh diye ayet devam ediyor. Şimdi sahabe-i kiram, sahabe ne demek? Sohbet ehli, sohbet dinleyen. Peygamber Efendimizin sohbetini dinleye dinleye sahabe-i kiram olmuş. Kıymetli insanlar olmuşlar. Değerli olmuşlar. Sohbet meclislerine gelirsek biz de kıymetli oluruz, değerli oluruz. Oradaki sohbet dinleyenler, Peygamber Efendimizin yolundan, izinden, malıyla, canıyla yola çıkanlar, hareket edenler kimler? Muhacir. Her şeyini bırakıyor geride, Mekke'de bırakmış. Malını, canını, ailesini, efradını bırakıyor. Allah için hicret ediyor.
Sohbetlerimizi dinleyelim.
Dini daha iyi yaşamak için, dini başka yerlere götürmek için Medine-i Münevvere'ye hicret ediyorlar.
Allah'a emanet olun.
Ve vel ensar ikinci sıraya onları koyuyor.
Birbirinize iyi davranalım.
Onlar da hiç gözünü kırpmadan o gelen Müslümanlara mallarını ortadan ikiye bölüyorlar.
Rica ediyorum. Ve saygılı olalım inşallah.
Her şeylerini. Demiyor ki şu hurmalık senin bu, hangisini istiyorsan onu al.
Allah'a emanet.
Evim iki kat diyor. Çık yukarıya sen diyor. Biz olsak ne yaparız? Ya şuraya bir çadır kur da şu avluda ya şimdi sen gelir evime yerleşirsin. Rabbim öyle olmaktan da muhafaza eylesin.
Amin.
Yahudilerin yaptığı gibi insanlara misafir oluyorsun. Sonra da o insanlara zulmederek o insanları gücü ele geçirince kapıya atıyorsun. Bu zalimliktir. Rabbim tez zamanda yok eylesin.
Amin.
Yok olduklarını bizlere göstersin.
Amin.
Bizim elimizde Yahudi, Siyonistleri yok eylesin.
Amin.
He, imtihan gereği Allah-u Teala onlara bir mühlet veriyor. Dünyada ne zalimler geldi geçti. Firavunlar, Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler, Moğollar, değil mi? Hepsi geldi geçti. Hangisi? Moğolistan'dan eser var mı şu an? Nüfusu kaç milyon? Bilen var mı? 3-5 milyon. Birkaç kişi. Fakir halk. Bak bir zaman dünyaya kan kusturuyordular. Yok oldu. Yarın bunlar da yok olup gidecekler. Ama Müslüman davasına sahip çıkacak. Bir koladan bile vazgeçemiyoruz zaten. Kola ya, içme ya. Geçen bir reklam filmi yapmışlar. Güzel bir reklam filmi. Yahudi binmiş tankına, ateş ede ede gidiyor, öldürüyor, öldürüyor, öldürüyor. Sonunda benzini bitiyor. Mazotu bitiyor tankın. Daha gidemiyor, duruyor. Orada Müslümanlar saklanıyorlar, öldürecek. Oradan hemen yakıtımız bitti, ne olacak? Bekle diyor, hemen yakıt geliyor diyor. Yakıt nereden geliyor? Hemen oradan bir zavallı, aciz, daha kolasını boykot edemeyen cahil Müslüman alıyor kolayı, dikiyor kafaya. Yahudinin tankı hareket etmeye başlıyor. Birisi oradan başka bir şey içiyor, hemen silahın ucuna namlu yerleşiyor ve oradaki Müslümanları katlediyor. Bak, sen gönderdin o bombayı Müslüman. Yok, ben onlarla anlaştım. İçme, ölmezsin. Ama sen içersen oradaki Müslümanlar ölüyor. Kola içme, ayran iç, su iç, çay iç. Biz az önce yukarıda şey yaptık. İçmedik hiçbir şey. Su içtik ya. Ne oldu ya? Su içtik de öldük mü ya? Bak oradaki insanlar su bulamıyor sen Coca-Cola içtiğin için. İçme ya. Bu kadar Hazreti İbrahim'in ateşine karınca misali. Su taşıyor ya. Ağzında karıncanın damlasından ne olacak? Koca ateşim Nemrut'un ateşini mi söndürecek? Ama tarafın belli olsun diyor ya. Sen Müslüman uyu. Bana ne ya, ben keyfime bakarım. Bak bakalım. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Ben Yahudi sevmiyorum ama Yahudinin kolasını içiyorsun. Ya satılmasın. Ya sen elinden geleni bir yap da. Bak kaç milyar dolarlar zarar açıklıyor. Bak Yahudi'ye bağlı şirketler. Ona destek olan şirketler. Birçoğu kapattı, kapatıyor. Devam edin, kapanacak, bitecek.
İnşallah.
Bir yerde mazotu bitecek.
İnşallah.
Onları bu hale biz getirdik. Biz besledik onları ya. Her şeylerini aldık.
Ariel Matik iyi yıkıyormuş. İyi beyazlıyormuş. İyi kir çıkarıyormuş. Öbürü çıkarmıyormuş. Ya korkma bir şey olmaz ya, biraz renkli, koyu renkli olsun ya. İlla şöyle beyaz olmasa ne olur yani? Olmasın. Hafiften koyu renkli olsun. Temiz olsun yeter. Müslüman temiz olacak. İlla gömleği bembeyaz olacak diye bir emir yok. Sen orada beyaz gömlek giyeceksin diye orada Müslüman, Filistinli Müslüman, Gazze'li Müslüman kardeşlerin katlediliyor. Bu kadar dünya hayatına dalmayalım ya. Okuduğumuz ayet-i kerimede Allah-u Teala öyle buyuruyor. Ankebut suresi 64. ayet-i kerime. Ve mâ hâzihil hayâtü dünya illâ lehu ve la'ib. Dünya hayatı oyun ve eğlence. Çocuklar oyun oynuyor. Az önce çocuklar burada top oynuyordular. Ne oldu? Sıkılınca canları çıktı gittiler. Bıraktılar oyunu. Artık gel ya oynayın. Yok ya sıkıldık biz. Dünya hayatı da böyle. Bırakıp gideceksin bir gün. Dalma fazla. Yok olacak bu dünya. Bu dünya imtihan yeri. Rabbim imtihanı kazananlardan eylesin. İmtihanımızı küçük eylesin.
Amin.
İmtihanı kaybettikten sonra dünya senin olsa ne olacak? <clears throat> Firavun'un her şeyi vardı bak. Kaybetti gitti. Kim Firavun'un yerinde olmak ister? Kim Firavun ismini çocuğuna koyuyor? Kimse koymak istemiyor. Niye? Sonu berbat. Geberdi gitti. Cehennemin dibini boyladı. Cehennemin dibine boyladı. Denizin dibine doğru giderken baktı ki ben ilah falan değilmişim. Geberiyorum. Gidiyorum cehennemin dibini boyluyorum. Bari ahireti de garanti edeyim. İnandım dedi. Allah-u Teala al-ane. Şimdi mi? Ve kad asayte kablu ve kunte minel müfsidin. Sen daha önce o kadar çocuğu katlettin. O kadar Müslümanın kanına girdin. Çoluk çocuğa, kadınlara, erkeklere zulmettin. Şimdi de diyorsun ki hem dünyada zalim gibi yaşa, refah içinde yaşa, keyfine bak. Ölünce de o, ya ölüyorum giderken de bir bilet alayım belki ebedi cehennemden kurtulur, cennete girerim. Yok öyle bir dünya. İnnehu la yuflihuz zalimun diyor Allah-u Teala. Bak bu ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'de sadece zalimler için vardır. Zalimlere kurtuluş yok. Zulüm etmeyeceksin. Zalim olmayacaksın. Zalimlik yapıyorsan anla ki bir yerde Allah-u Teala ayağına bir çelme taktıracak. Gideceksin. Balıklama yuvarlanacaksın Firavun gibi. Ne yaparsan yap. Ben namaz kılıyordum, oruç tutuyordum, ibadet yapıyordum gibi şeyler kurtaramaz seni. Okuduğumuz hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iflas eden kişiden bahsediyor. Kimmiş bu iflas eden? Etedrûne menil müflis. Kâlül müflisu fînâ men lâ dirheme lehu ve lâ metâ. Sahabe-i kiram diyor ki ya Resulallah, malını ve eşyasını kaybeden kişidir iflas eden. Fekâle hayır diyor ya Resulallah. Allah Resulü diyor ki hayır öyle o değildir diyor. İnnel müflise min ümmeti, benim ümmetimden iflas eden kişi şudur ki men ye'ti getirir yevmel kıyameti, kıyamet günü bir salatin ve siyamin ve zekatin, bir sürü ibadetler yapmış dünyada. Namaz kılmış, zekatlar vermiş, oruçlar tutmuş vesaire vesaire.
Kılmışsın ama tamam, ibadetler tam. Getirdin, çuvallarla doldurdun, biriktirdin. Bu beni kurtarır ama tamam yığdım burayı. Ya bu bana diyorsun ki benim 7 sülaleme yeter mi? Dünyada öyle değil mi? Ya yeter, biraz artık keyfimize bakayım. Benim servetim dünyada 7 sülaleme yeter dedim. Getirdin, biriktirdin, namaz, oruç, hac, zekat, insanlara iyilik vesaire vesaire. Evet, şimdi bu taraf gelecek şimdi. Ve yetti ve getirilir. Bu taraf öyle bir geliyor ki sen o tarafa bir oda dolu yiyormuşsun ama buraya 10 oda dolusu gelecek şimdi. 10 oda dolusu adam gelecek. Hepsi ne isteyecek bakalım. Malımıza göz diktiler. Mal gidecek. Fakat şeteme hâdâ filancalara sövmüş. Namaz kılmış ama sövmüş. Ağzından küfür eksik olmuyor. Müslüman sövmez. Sövmemeli. Ağzından küfür çıkmayacak Müslümanın. Allah muhafaza, münafık alametleridir. Dikkat edelim ağzımızdan çıkan. Hemen böyle ağzımızdan Allah-u Teala diş vermiş, dudak vermiş. Kapat orayı. Tövbe estağfurullah. Hemen kaçırıyor ağzından. Giydiriyor. Ve kadefe hâdâ filancaya iftira etmiş. Şunu yaptı, bunu yaptı, onu yaptı. Ve ekele mâle hâdâ haksız yere filancanın malını yemiş. Kandırmış adamı, dolandırmış. Ver şu malı bana, bir ay sonra vereceğim demiş. 10 yıl olmuş adamı hala peşinden dolandırıyor. Para oldu çöp. Ne oldu? Nasıl ödeyeceğim? Ve sefeke deme hâdâ. Adamın kafasını yarmış, kanını akıtmış. Ve zarebe hâzâ. Adama gücü yetiyor diye adamın ağzına tokat atmış, yumruk vurmuş. Nasıl yapacağız? Bunların hepsi dizildiler sıraya. Feyurda verilir. İşte burada biriktirdin ya namaz, oruç, hac, zekat. Vereceksin o. Az önce saydığım kişiler dizilmiş sıraya. Feyurda verilir. Ne verilecek? Para geçmiyor. Zaten öbür tarafa da götüremedik. Namazlar, oruçlar, haclar bu tarafa doğru artık geliyor. Bu hazine erimeye başladı. Veriyorsun. Hazıra dağlar dayanır mı? Gitti. Hâdâ min hasenâti. O kişinin yaptığı iyilikler bu tarafa nakil olmaya başladı. Ve hâdâ min hasenâti. O kişinin iyilikleri. Fe in feniyet hasenâtuhu kable en yuqza aleyhi ma aleyhi uhize. Ama alacaklar hala orada bekliyorlar. Yarısı gitti ama yarısı duruyor. İyilikler de bitti. Buraya eridi. Burada bir şey kalmadı. Her şey gitti. Bomboş artık. Hazine boşaldı. Hiç kuruş para kalmadı. Ama alacaklar var. Ne ödeyeceğim? Ya size çek yazsam olur mu ya? Senet yapsak birkaç aylık falan. Yok, orada o da yok. Geçmiyor. Ya birisinden borç alsan hepsi kaçtılar çünkü Allah-u Teala diyor ki يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ ve ummihi ve ebihi ve sahibi. Hepsi kaçacak. Sevdiğin annen, baban, hanımın, oğulların var ya, hepsi firar ettiler. Ne? Ateşi gören kaçıyor. Ateş var. Büyük bir ateş var ortada. Kaçıyor. Seni tanımıyor artık. Babaymış. Yok baba diyor. Beni görme şimdi, bir şey ister babamız bizden.
Ödemeler bitmeden önce sevaplar bitti. Uhide alınır. O kişi, o bekleyenler var. Onlara da bir şey vereceğiz. Ne verelim onlara? Hazine de boşaldı. Uhize alın min hatayahum. Bu sefer bunların işlediği günahlar var ya, onlar da başkalarına bir şeyler yapmışlar. Birisini dövmüş, birisine sövmüş, birisinin malını yemiş. Ama onların da üzerinde günahlar var. Onları alın diyor, bu kişinin sırtına yükleyin diyor. Az önce doldurmuştu hazine, güveniyor hazinesine. Hazine boşaldı, hazine şimdi başka türlü doluyor. Günahlar yükleniyor. O kişilerin hataları, günahları yüklenmeye başladı. Fedruhat aleyh. O kişiye yüklenir. Thümme duriha finnâr. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sonra o kişi iflas etmiş bir şekilde onu ateşe attı. Çünkü hiçbir şey kalmadı. Getirdiği ibadetler yok oldu ve bir de o karşı tarafta hakkına girdiği, gasp ettiği kişilerin günahlarını yüklendi. Rabbim muhafaza eylesin. İşte asıl iflas budur. Rabbim bu şekilde iflas etmekten muhafaza eylesin.
Amin.
Dünyanın eğlenceli, şatafatlı hayatına aldanmayın. Şu an tatil zamanı değil mi? 2 ay, 3 ay millet tatilde yedi, içti, eğlendi, geçti. Bir sürü paralar harcalandı. Çok paralar harcandı. En az 20-30 bin lira harcayan. Daha fazla bir gecelik 20, 30, 40, 50 bin lira. Hocam diyor bir yere gittik Antalya'nın benden neresinde diyor. Geceliği 50 bin lira. Ne var? Bir ev var, önünde bir havuz var. Bize ait diyor hocam diyor. Ailemle yüzüyoruz, keyfimize bakıyoruz, yediğimiz. Ne oldu? Bir hafta 10 gün veya bir ay tatil yaptın. Ne oldu? Kaç para? Gitti dünyanın parası. Eline ne kaldı? Tabii ki insanoğlu arada bir kafa dinlemeye ihtiyacı var ama gitti hepsi. O dünyadaki neyse pişmanlık. Ya ahiretteki pişmanlık? Ahirette hiçbir hazırlığın yok. Namaz kılmamışsın, Kur'an okumamışsın, onun bunun hakkına hukukuna girmişsin, gasp etmişsin, hırsızlık yapmışsın, kul hakkı yemişsin, müşteriyi dolandırmışsın, aldatmışsın. Nasıl olacak? Ve mâ hâzihil hayâtü dünya illâ lehvun ve la'ib. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Ve inned dârel âhirete lehiyel hayvan. Ahiret yurdu. Oraya yönelmek lazım. Lev kânû ya'lemûn. Şayet biliyor olsaydınız bunu yapardınız. Yani biz peşinci olduğumuz için Allahu Teala bizi bildiği için kella bel tuhibbûnel acile diyor. İnsanoğlu peşini seviyor. Hemen peşin istiyor. Peşinci. <clears throat> Buna benzer birkaç tane ayet-i kerime baktım. Numaraları vereyim istersen bakmak isteyen. Benzer ifadeler dünya hayatıyla alakalı.
En'am suresi 32. ayet-i kerime, Ankebut suresi 64, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem suresi 36. ayet-i kerime, Hadid suresi 20.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Amin.
ayet-i kerime. Birkaç tane baktım. Birçok ayet-i kerime var bu dünya hayatıyla alakalı. Dünya hayatı sizi aldatmaz. Aldatıyor hepimizi. Rabbim aldanmaktan muhafaza eylesin.
Amin.
Gerçekten dünyaya dalıyoruz, gidiyoruz. Dünya hayatı Peygamber Efendimizin ifadesiyle sallallahu aleyhi ve sellem, yani cehennemin etrafı diyor güzel şeylerle, nefsin hoşuna giden şeylerle çevrilmiştir diyor. Cennetin etrafı da diyor dikenli şeylerle çevrilmiştir. Nefsin hoşuna gitmeyen şeyler. Nefsin hoşuna gitmeyen şey ne? Namaz kılmak istemez, ibadet yapmak istemez, Kur'an-ı Kerim okumak istemez. Yani her gün az da olsa bir Kur'an-ı Kerim okuyalım. Yani Efendi Hazretlerimizin buyurduğu gibi bir cüzü aşağı düşmeyelim, bir cüz olmasa yarım cüz, yarım cüz de olmasa en kötü ihtimal günde 5 sayfa Kur'an-ı Kerim'den okumaya gayret edelim. En az bu. Sınır bu. Yani bu aşağı düşmemeli. Sonradan çok pişman oluruz. Yani Estağfirullah. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligad. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve yarın için ne gönderdiğinize bakın. Yani hazırlık değil mi? Hazırlık yapmak lazım. Bir yere gidiyorsun, bir yolculuk var, hiçbir hazırlığın yok. Namaz yok, ibadet yok, Kur'an-ı Kerim yok. Allah-u Teala kabre inince melekler soracaklar. Rabbin kim? Rabbim Allah. Hiç tarafına bakmamış. Kitabın ne? Kur'an-ı Kerim. Aç oku diyecekler. Okumayı bilmiyorsun. Yüzünü okumuyor. Hayatında ilk defa görüyorsun. Peygamberin kim? Hazreti Muhammed. Hiç ona tabi olmamış. Onun yolu, yani peygamberler niçin gönderilmiştir? İtaat edilmek diyor. Kafana göre yaşa diye değil. Men yuda'ar rasul fakat ata Allah. Ki peygamberime itaat ederse bana itaat etmiştir diyor Allah-u Teala. Peygamberi Allah-u Teala kafanıza göre takılın diye göndermedi. Uyarıcı, ikaz edici, müjdeleyici. Allah-u Teala peygamberi bunun için gönderdi. Yani şeytanın peşine uymayın. Şeytana ibadet etmeyin. Şeytana tabi olmayın. Yasin suresi az önce okundu. Çocuklarımız, gençlerimiz, talebelerimiz burada okudular. Hemen inne ashabel cennetil yevme fî şugulin fâkihun. Orada hemen. Sondan Estaizu billah. Elem ahadi ileykum ya beni Adem ella ta'budu şeytan. Şeytana tabi olmayın. Şeytana ibadet yapmayın. Şeytana kulluk yapmayın. Ella ta'budu şeytan. İnnehu lekum aduvvun mubin. O sizin için apaçık bir düşmandır. Ve en'buduni diyor Allah-u Teala. Bana ibadet edin. Hada sırat-ı mustakim. Dost doğru yol budur. Şeytanın neyi var? Şeytanın fısıltısı var. Sana bir şeyleri süslü püslü gösteriyor. Sen de onun peşine gidiyorsun. Rabbim muhafaza eylesin. Şeytana uymaktan, şeytanlaşmış insanların şerlerinden muhafaza eylesin.
Amin.
Kaymaktan, caymaktan, sapmaktan, sapıtmaktan muhafaza eylesin.
Amin.
Dua isteyen kardeşlerimiz var. Sevgi Derneği vakıf binamız var. Rabbim tez zamanda yapıp hizmete geçirmeyi nasip eylesin.
Amin.
Yönetimimizden abilerimizin işlerine Rabbim eşi olmayanlara hayırlı eşler, işi olmayanlara hayırlı işler, aşı olmayanlara da hayırlı aşlar nasip eylesin.
Amin.
Hocalarımıza, dernek yönetimimize Rabbim yardım eylesin. Evlenecek olan gençlerimize hayırlı eşler nasip eylesin.
Amin.
Esnaf kardeşlerimizden işleri, ticarette sıkıntısı olan kardeşlerimize Rabbim hayırlı işler, hayırlı, bol bereketli kazançlar nasip eylesin. Filistin'e Rabbim yardım eylesin. Siyonist Yahudi'yi tez zamanda yok eylesin. Bizim elimizde yok eylesin. Gazze'ye de tez zamanda kurtuluş nasip eylesin. Rabbim sohbetimizi hayırlara vesile eylesin. Razı olduğu kullardan eylesin.
Ameliyat olacaklar var.
Ameliyat olacak olan abilerimiz, kardeşlerimiz var.
Erhan'ın babası var, Mustafa'nın babası var.
Rabbim Şafi ismi şerifiyle şifa versin bütün hastalarımıza.
Hocam sorumuz var. Allah yok diyenlere ne cevap vermemiz lazım? Burada tabir eden kardeşlerim bazıları öyle diyor. Allah yok diyenlere ne cevap vermemiz lazım? Seni de dinliyorlar hocam. Buyurun bir cevap verir misiniz?
Allah vardı.
Dur o gelsin hocam. Ona sorduk hocam. Lütfen. Buyurun hocam.
Ayet okuduklarını istedim.
Bir dakika ya. Allah Allah. Bu yüzden kaybolup gidiyoruz burada.
Gevezelik yapma laz oldu.
İşte evet. Şimdi şöyle basit anlayacağımız tarzda.
Hı.
Şimdi her şeyin bir ustası var değil mi?
Evet efendim.
Yani şimdi ben şu telefon kendiliğinden oldu desem dersiniz ki hoca delirdi dersiniz değil mi?
Hı hı.
Yani her şeyin bir ustası var.
Evet.
Yani hiçbir şey kendiliğinden olmaz.
Evet, Allah razı olsun.
Yani bir basit bir telefonun bile bir ustası varsa binlerce müteahhit, mühendis artık şey üreten, telefonu üreten kişi değil mi? Bir araya getiriyorlar. Ve böyle koskoca kainatın kendinden var olduğunu söylemek, Allah'ın yok olduğunu iddia etmek, yani şu gibi bir şeydir yani.
Maskara hocam.
Bizim akıllı olduğumuz bazen böyle görürsün toplum içinde böyle mecnun, deli deriz de veli, Allah'ın veli kullarıdır. Böyle uçak yapar uçarlar böyle Falan deriz değil mi? Ya deli falan deriz. Aklı yok.
Hı.
Nereden onun aklının olmadığını anladın? Ama baktığın zaman bizim gibi insan. Biz de insanız değil mi?
Evet hocam.
Baktığın zaman senden boylu poslu, senden yakışıklı, senden karizmatik. Ama Allah-u Teala akıllı ve akılsız insanı ayırt edebiliyoruz değil mi? Nasıl ayırt edebiliyoruz? Yaptığı işlerle, yaptığı hareketlerle, ürettiği şeylerle, yaptığı akıllı mantıklı şeylerle. Şimdi bu kadar koskoca kainatın kendiliğinden var olduğunu iddia etmek akılsızlıktır. Başka bir şey değildir yani. Şimdi aklımız var diyoruz değil mi?
Allah razı olsun.
Şimdi aklını gösterebilir mi bir adam?
Evet.
Nerede aklım? Ben şu an akıllı olduğumu iddia ediyorum. Birisi sorsa bana aklım nerede hoca göster bakayım. Şimdi elim nerede? Elim burada gösteriyorum değil mi? Elim burada. Gözüm burada, kulağım burada, ağzım burada, burnum burada ama aklımı gösteremiyorum. Aklımı neyle gösteriyorum? Yaptığım olumlu işlerle gösteriyorum.
Çok güzel.
Zararlı ve faydalı olan şeyleri birbiriyle ayırt ederek gösterebiliyorum.
Evet hocam.
Şimdi bir de Allah inancı gaybi imandır. Estağfirullah. Elif, Lam, Mim'de Allah-u Teala اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Yani kötü niyetle değil de iyi niyetle aramak lazım. Hakikati bulmak için aramak lazım. Ebu Cehil gibi inatlaşırsan bulamazsın. Hazreti Ebu Bekir gibi hakikati aramak için bulmak lazım. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Gayba iman. Gaybi iman. Şimdi Allah-u Teala gayba imanı, az önce Firavun'dan bahsettik ya. Firavun gördü ve inandım dedi. Ama Allah-u Teala kabul etmedi. Çünkü film bitti.
Evet hocam.
Dünya hayatı bitti onun için.
Evet hocam.
Sona doğru gidiyordu. Çünkü artık dünya perdesi onun için kapandı, ahiret perdesi açıldı. O perde açılmadan önce iman etmek lazım. Şu an ben burada iman ediyorsam bu kıymetli. Ölünce o iman kıymet bulacak, değer görecek.
Evet.
Yoksa öldükten sonra herkes iman ediyor. Şu an Ebu Cehil ve Ebu Leheb'e bir git, Firavun'a git. Dünyanın en çok şu an öldükten sonra kimse kafir kalmıyor biliyor musun? Öldükten sonra kafir bir tane adam bulamaz. Çünkü herkes hakikati gördüğü için inanıyor artık. Allah varmış diyor.
Hmm.
İnanmak, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın buyurduğu gibi bir müşrikle tartışıyorlar ya.
Sen
Diyor ki bu Müslümanlar ne kadar aptal. Olmayan bir şey için namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, ibadet yapıyorlar, abdest alıyorlar vesaire vesaire.
ne güzel.
Hazreti Ali radıyallahu anh ne diyor? Senin kafanla, bakış açınla bakalım olaya diyor.
Evet.
Ben diyor bir Müslüman olarak abdest alıyorum, namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, yardımlaşma, zekat yapıyorum, zekat veriyorum, hacca gidiyorum. Turistik ziyaret düşün misal. Bunların diyor bana bir zarar var mı dünyalık olarak? Bakıyor, yok diyor zaten biz bunları normalde de yapıyoruz diyor.
Benim inancıma göre bunlar var ve karşılığını Allah-u Teala bana ebedi cennette verecek. Ama senin mantığınla yok diyorsun ve bunları yapmıyorsun kafana göre. Kafir diyor ki o zaman ben ebedi cehennemde yanacağım. Müslüman bunları yaparak bir şey kaybetmiyor aslında. Müslüman dünyada da huzurlu oluyor. Şu an dünya kalp huzuru arıyor, değil mi? Kalp huzuru nerede?
Evet.
Parada mı?
Yok hocam.
Zenginlerin hepsi mutlu olması lazım o zaman. Hiçbiri mutlu değil.
Evet hocam.
Hepsi birbirini kandırıyor, dolandırıyor. Hani mutluydun sen? Aldatıyor. Allah inancı yoksa, kalpte Allah yoksa, namaz yoksa o insan mutlu olamaz.
Hı. Eyvah.
O insan mutluluğu boşuna aramaz, bulamayacak. Estaizu billah, ela bi zikrillah tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikrederse, Allah, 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 la ilahe illallah derse mutlu olur. Yoksa boşuna mutlu. Para gelir, o anda mutlu olursun. Cebine girer, bitti. Anlık mutluluk. Telefon, yeni bir telefon alırsın, girer cebine anlık mutluluk. Son model bir araba alırsın, bir vın yaparsın, anlık mutluluk. Bir lüks bir ev alırsın, girersin içine bir gece böyle ne güzel evim varmış. O anlık ama Allah inancı, Allah'a zikir, Allah'a kulluk insanı sürekli mutlu eder. Rabbim yolundan ayırmasın, istikametten ayırmasın.
Amin.
Lillahi Teala Fatiha.
Allah razı olsun hocam. Sağ olsun. Kapatıyorum. Allah razı olsun arkadaşlar dinlediğiniz için.
Abdest alacak kadar vaktimiz var.